Bugün sizlerle güzel bir portakallı kek yapalım. Bismillah diyerek tabii ki portakallarımızı sıkarak şöyle güzelce başladık kekimizi yapmaya. Portakallı kekim için şöyle rendenin ufak yerinden portakal kabuğumu rendeliyorum. Mis gibi koktu mutfağım portakala. Bir bardak da portakal suyu sıktım. Kokusu yetiyor bunun kokusu. Mis gibi. Bunun keki güzel olmaz mı? Kim ne güzel kek olacak. Hadi bakalım. Dedik, başladık kekimizi yapmaya. Şöyle güzelce rendeledim. Kekime katacağım. Malzemelerimizi tekrar sayalım. 1,5 bardak toz şeker. Şöyle bir bardağı doldurmuştum. Yarım bardak daha koyalım. Evet. 1,5 bardak şeker. 4 tane yumurta koyuyorum. Güzelce çırpıyoruz. Yumurtayla şöyle şekeri çırpalım. Yumurtayla şekerimi güzelce çırptım. Sütünü katıyorum. Bir bardak da süt ilave ediyorum. Bir bardak da süt kattım kekime. Yarım bardak da sıvı yağ katıyorum. Ve tekrar çırpıyorum. Portakal suyumu da katıyorum. Portakal suyumu da kattım. Tekrar çırpıyorum.
Mis gibi koktu portakala. Verilmiş mutfağa. Ve şimdi unumuzu katıyoruz. Kekime unumu şöyle eleyerek katıyorum. Ve güzelce çırpıyoruz tekrar. Ben 2 kepçe un koydum çorba kepçesiyle. Biraz daha un ilavesi yapıyorum kekime. Ve tabii ki kabartma tozlarını da katalım. Kabartma tozlarını da katıyorum. 2 tane kabartma tozu. Ve tekrar çırpıyorum kekimi. Ne yapıyoruz? En son bir tane portakalın kabuğunu rendeledim. İçine katıyorum. Mikserinde içinde bir parça var bence. Bozulacak yakında. Ona bir baktırmak lazım. Ses geliyor sabah. Kekim oldu. Kıvamı da böyle. Ne yapıyorum? Kalıbıma koyuyorum. Kalıbımı da katı yağla yağladım. Ben biraz da un serpeceğim. Ne olur ne olmaz. Yapışmasın. Üzerine de tarçın. Çok az tarçın serpeceğim. Kalıbımı katı yağla yağladım ve biraz da un serptim. Ne yapıyoruz? Kekimizi döküyoruz. Bismillah diyerek. Bismillah diyelim. Ve şöyle portakallı kekimizi dökelim.
Her zaman dediğimiz gibi benim elim değil, Fatma Hanım'ın eli. Sen koy bereketini, lezzetini diyoruz. Ve kaşıkla da bunu sıyırıyoruz. Kekimi kalıba döktüm. Şöyle üzerine de biraz tarçın serpiliyorum. Kekimin işi bitti. Üzerine tarçını da bir çay kaşığı tarçın serptim ve fırına götürüyorum kekimi. Misler gibi pişmeye veriyoruz. Kekim pişti. Gayet de güzel oldu. Misler gibi portakal kokuyor. Tarçınlı, enfes bir kek. Tepsimi de aldım. Onu güzelce çıkarıyorum kekimi. Sıcak sıcak. Şöyle bir güzel çay da yapacağım yanına. Mislerim oluyor. Yani misin evinde misler oluyor. Portakallı kekim pişti. Şuraya bakın, görüntüsü süper. Tadını bilemem şimdi, yedikten sonra söyleyeceğim ama şahane. Çayımı da demledim. Mis diyelim yine biz buna. Misin misleri. Portakallı kekimi yaptım. Masama da getirdim. Çayımı da demledim. Şöyle bir de servisini yapalım kekimizin. Bismillah diyerek keselim. Bakalım nasıl oldu kekimiz. Şöyle. Mis mis, şuraya bakın. Harika. Portakal kokuyor şöyle. Şahane. Evet, tadımını yapalım kekimizin. Süper. Süperin süperi. Mis gibi portakal. Ne diyoruz her zamanki gibi? Yaparsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun.